Nisbet Aşkın ben. Mimarlığı ben tercih etmedim aslında. Ee, ben tabii diş hekimi olmak istiyordum. Ee, babamın e, oturup e, son gece, sınav gecesi e, tercihlerimi İTÜ Mimarlık yazmakla e, Teknik Üniversiteye girdim. E, girdiğimde de aslında çok memnunum, gerçekten memnunum. E, okurken çok zor eğitimi e, yaşarken, öğrencilik zamanları, e, zorlandığınız zamanlar çok oluyor, çok normal. Ama e, daha sonra gerçekten aradaki farkı, Teknik Üniversitenin farkını çok fazla görüyorsun. İyi ki Teknik Üniversitede okudum diyorum her seferinde. Bu gerçekten e, çok fazla yansıyor, her şeye yansıyor. E, iş hayatınıza yansıyor, sosyal hayatınıza yansıyor, e, hayata bakış açınıza, vizyonunuza, misyonunuza yansıyor. E, çünkü bir kere oraya gelmiş, orada e, eğitim gören sizin gibi zaten belli bir seviyede, e, belli bir vizyonda ve belli bir e, şeyde, kapasitede arkadaşlarınızla beraber okumak, mezun olmak, daha sonra onlarla iletişimde olmak çok büyük bir keyif. E, çünkü e, biraz evvel de dediğim gibi sanat hayatında, e, ekonomide, siyasette, iş hayatında, e, kültürel anlamda çok başarılı e, mezun arkadaşlarımız var. Teknik Üniversite evet iki yüz ellinci sene ama bundan sonra beş yüz binler, belki çok daha uzun seneler yaşamalı. Gurur duyuyorum. Her şeyi geçin gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. E, tek, çünkü biraz evvel de dediğim gibi Teknik Üniversitenin içerisinde ben iş hayatında, ben İTÜ'lüyüm dediğiniz zaman aa, bir kere bir bakış açısı değişiyor. E, tarzınız, tavrınız, bilginizle e, şey öne çıkıyorsunuz. E, kattığı çok ciddi bir e, vizyon var. E, size verdiği de, eğitim desteğiyle bu vizyonunuz ve misyonunuz e, çok ileriye gidiyor. O yüzden e, gerçekten e, hem e, böyle bir okulda mimarlık okuduğum için şu an mesleğimi çok seviyorum bir kere. Çok belki isteyerek, önce tercih ederek girmedim ama şu an gerçekten çok seviyorum. Bununla beraber gerçekten de iyi ki Teknik Üniversitede okumuşum diyorum. İTÜ'lü olmanın farkını, özelliğini bilmeli, bilmeliler. Ailelerine, ülkelerine faydalı, özel birey olmaları gerektiğini, Bununla beraber tek, İTÜ'ye, Teknik Üniversiteye her türlü desteklerini, maddi, manevi, bakış açılarıyla, misyonlarıyla vermeleri gerektiğini. Bir kere bunları biz katmalıyız şeylere, mezun olacak yeni öğrencilere. Farklı olduklarını, özel olduklarını, dünyanın neresine giderlerse gitsinler bir İTÜ farkını göreceklerini çok iyi vermeliyiz diye düşünüyorum. Zaten Teknik Üniversitede baktığınız zaman ülkemizde de e, Teknik Üniversitenin yetiştirici çok değerli e, iş adamlarımız var, siyasetçilerimiz var, e, sanatçılarımız var, e, yöneticilerimiz var. Yani çok değerli insanlarımız var. E, bunların e, ne kadar e, bu e, okulun vizyonuyla, e, eğitimiyle buralara geldiğini e, göz ardı etmemiz mümkün değil. Bununla beraber herkesin de şu an evet öğrencilik zor gelebilir <laughs> biraz ama öğrencilikten sonraki hayatta çok fazla diğer meslektaşlarıyla öne çıkacaklarını üstüne basa basa onlara öğretmeliyiz bence. Şimdi bir iş başvurusu geliyor. Şimdi tabii ki bazı şeyler sadece okul değil, yetenek, istek, çalışmak, her zaman yenilikleri takip etmek falan, tabii bir sürü özellik var ama bir iş başvuruları geliyor. İş başvurularına bir kere baktığınız zaman İTÜ'lü olduğu zaman onu bir ayırıyorsunuz zaten. Bir ayırıyorsunuz. Diğer evet ancak diğer e, meslektaşlarımızda aralarında çok ciddi fark olması lazım. Çok ciddi farklı özellikleri, çok ciddi farklı C V'sinde ona katan, öne çıkartacak çok daha fazla şeyin olması lazım. Yani teknik üniversiteler bir sıfır önde başlıyor. Proje teslimi yapacağız. Tabii onlara şöhleleri çiziyoruz. Hepsine isimleri yazıyoruz. Projeleri tek tek yapıyoruz. Son pazartesi günü beşte bitecek. Artık teslim ediyoruz. Sadece bir haftaya adımı yazamamışım şablonla. Getirdim ama o üç gün boyunca da masadan hiç kalktığımı hatırlamıyorum. Yani üç gün boyunca pijamalar ve masada. Yedim içtim, çizim yaptım, <laughs> öyle söyleyeyim size. Getirdiğimde sadece Hülya Hanım yüzüme baktı. Dedi ki iyi misin? İyiyim hocam dedim. İsmimi yazamadım sadece bir haftaya. Baktı şöyle dedi, tekrar dedi çok kötü görünüyorsun. Ondan sonra dedim iyiyim aslında. Ya sadece üç gün uyumadım ben dedim. Sonra baktı, paraf attı, tamam dedi, eline sağlık. Git ve eksik kalan ödevini, aslında beş on dakikalık bir şeydi belki. Eksik kalan ödevini çarşamba günü getir dedi. Yani böyle önce şaşırdım ben de. O kadar mı kötü görünüyorum demek ki.
Ama dediğim gibi tabii e, o teslim zamanları e, bayağı bir e, hepimiz için sıkıntı olan dönemler oldu ama e, daha sonra onu hikaye gibi keyifle anlatıyorsunuz. Şimdi diyoruz ki iyi ki yaşamışız, iyi ki onlar olmuş. E, belki şu anki e, olmamızdaki, şimdi bu bile bir bakış açısı aslında. E, Hülya Hanım'ın orada e, bunu bile e, yani orada iki gün vermesi e, kısacık bir şey için, e, eksik için bu bile bir vizyon bence. Sürekliliğinin, e, sürdürülebilirliğinin olduğu nice uzun seneler diyeyim ben. iki yüz ellinci senede. İnşallah nice e, beş yüzlere, binlere. E, her zaman e, Teknik Üniversite aynı vizyonuyla, e, bakış açısıyla, eğitim anlayışıyla e, ve donanımıyla e, yüzyıllarca seneler sürsün inşallah. Bütün iki yüz ellinci senedeki en büyük temennim.